Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Amerika Birleşik Devletleri Biden Roma'da bir görüşme yaptı. Yandaş medyaya bakınca görüşme çok olumlandırılıyor. Çok mutluyuz. Müttefikimiz, dostumuz, Amerika ile ilişkiler yumuşadı falan. 3-5 gün önce değil miydi biz 10 tane büyükelçiyi istenmeyen adam ilan ettik? Bu 10 büyükelçiden bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nin büyükelçisi değil miydi? Büyükelçiler kendi kafalarına göre şahıs olarak bir açıklamada bulunamazlar. Ülkelerinden gelen görüşü dile getirirler, iletirler. Yani dolayısıyla biz Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisini istenmeyen adam ilan ettiğimiz zaman Amerika Birleşik Devletleri'ne bir uyarı ve ikazda bulunuyoruz anlamına gelir bu. Şimdi 3-5 gün sonra ne oldu, biz Biden'la 20 dakika planlanan görüşme 1 saat oldu diye çok mutlu olduk, havalara uçtuk. Bu Amerika Birleşik Devletleri değil miydi ki bu aynı iktidar tarafından ekonomimizi batırmakla, ekonomimize saldırmakla itham edilen ülke? Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bir başkanı değil miydi ki bizim devlet başkanımıza karşı ağır ithamlar içeren bir mektup yollayan, askerimize çuval geçirilmesi hikayesi, F-35 projesinden şu anda en gündem olan 1,5 milyar dolar verdiğimiz halde çıkartılmamız. Şimdi 20 dakikalık görüşme bir saat yapıldı diye şimdi her şey tamam mı oldu? Yani ne oldu? Niye seviniyoruz? Yani bu kadar düşmanımızdı. Şimdi ne oldu? Hani uğruna çakma iPhone'lar falan kırmıştık falan. Hani şimdi ne oldu? Ne oldu ki hani şu anda Biden bir saat görüştü diye mutluyuz? Şimdi F-35 projesinde 1,5 milyar dolar para vermişiz. Olayın en başından beri varız. Projenin en başından beri. Ama geri dönüşümünü alamıyoruz. Peki şimdi bu görüşmeden sonra alabiliyor muyuz? Yok. Değişen bir şey var mı? Yok. Şimdi şöyle düşünün. Mesela bir bayiye gidiyorsunuz, bir otomobil alacaksınız. Diyelim ki iyi bir segmentte, A segmentinde bir otomobil alacaksınız. Parasını verdiniz. Bayi dedi ki getirteceğim dedi, bekle dedi. Süre doldu, gittiniz, vermiyorum diyor. Parayı verdim. Vermiyorum diyor. Neden? Çünkü sen o ara diyor başka bir otomobil firmasından araba kiralamıştın diyor. Vermem diyor arkadaş. Bu sefer gidiyoruz diyoruz ki ya tamam onu verme de bir alt segmentten ya bana birkaç bir şey ver bari de mahsuplaşalım falan diyoruz. Şimdi bu bizim bir başarımız mı?
Böyle bir anlayış var mı? Yani bu şahıslar arasında bile olmayacak anlayış ülkeler arasında olunca yani neyin başarısından bahsediyoruz? Ya da dün yerdiğimiz bir ülkeyle, bir anlayışla bugün bir saat görüştük diye neyin kahramanlığına getirmeye çalışıyoruz olayı? Hiçbir anlamı yok. Yani ülkede temel sorunlar ve çözümleri hiçbir şekilde konu olmuyor. Herhangi bir olayı da bir medyanın sunuşunda da en önemli soru aslında şu. Yani bizi anlamaya yöneltecek en önemli soru şu. Sonuç. Biden'la konuştu diye Cumhurbaşkanımız çok olumlu mesajlar yayınlayan yandaş medyaya soru, sonuç. Eğer sonucun cevabı yoksa olumlayacak da bir şey yoktur. Hiç boşuna algı operasyonları yapmaya da gerek yoktur. Uluslararası ilişkiler bu şekilde yürümez. Artık siyaset de bu şekilde yürümeyecek. İnsanlar sorunlarına çözüm arıyorlar. Bu kadar basit. Sorun çözülüyor mu, çözülmüyor mu? Gerisi boş.